Arkadaşlar benim mikrofonuma da biraz ses verin. Bugün sohbetimiz önemli çünkü. Reji başındaki kardeşlerim, sizler de bugün kamera başındaki kardeşlerim sohbeti takip edin. Bugün sohbet önemli. Uyanış için önemli. Uyanış için mühim. Dönüş için mühim değerli kardeşlerim. Bir adam vardı, her gün işine gider gelir, pek namaza, niyaza, ibadete önem vermezdi. Ahireti kale almazdı. Bir gün, günün birinde birdenbire kalbinde bir acı hissetti. Yüreği yanıyordu, rahatsızlandı birden. Hastalık hepimiz için. Hemen olduğu yere çöküverdi. Hareket edecek mecali gücü yoktu. Kuvvetsiz düşmüştü. Bağıramadı, ses getiremedi, kimseye koşmadı. Yardımına kimse de gelmedi, çöktü yere. Her şey birdenbire gözlerinin önünde mat hale geldi. Renkleri tanıyamaz hale geldi. O renkler bildiği renkler değildi artık. Gürültüler duyuyordu, konuşanları duyuyor. Birileri bağırıyordu ama bağıranların kim olduğunu anlayamıyordu. Sesler duyuyordu ama seslerin sahibini hiç mi hiç tanımıyordu. Bir dünya yıkılıyordu sanki, yeni bir dünya açılıyordu sanki. Vücudunda bir acı hissetti. Ayaklarından bir şeyin çekildiğini, yavaş yavaş başına doğru vücudunu terk ettiğini hisseder gibi oldu. Birden telaşlandı, bazı hayaller görüyor. Bir şeyler açılıyor, bir şeyler görüyor uzaktan. Ateş gibi bir şey gördü. Bir ara sanki ateşin alevi yüzünü yaladı. Birdenbire irkilecek oldu, korktu, sonra bir aydınlık gördü. Bahçeler, sular, masmavi deniz. Bildiği denizlere hiç benzemiyordu. Güzel kokular hissetti bir an. Birden konuşacak oldu, konuşamadı. Bağıracak oldu, bağıramadı. Sesi çıkmadı. Görecek oldu, gözlerindeki perde kalkmadı. Kim ne konuşuyor duymak istiyor, lakin kulaklarına perde inmişti, bir an duyamıyordu. Sadece uzaktan uzağa bir Kur'an sesi duyuyordu. Sadece o Kur'an sesi netti. Seslerin hepsi mattı, karışıktı bütün sesler. Bir Kur'an sesi netti. Kulağına geliyordu. Vücudundan bir şeyin çekip çıkarıldığını hissetti. Müthiş bir acı hissediyordu ya, kime ne anlatacak? Hangi tabibe derdini anlatacak? Yere sere serpe uzandı. Biraz sonra ruhu onu seyrediyordu. Meğer ölmüş. Meğer ölen oymuş. Meğer ölmüşmüş değerli kardeşlerim. Öldüğünün farkına yeni vardı. İnsanlar konuşuyor. Çocukları, hanımları, akrabaları, evde bir gürültü var. Ölüm buymuş demek dedi. İnsan böyle ölürmüş demek. Hem kolaymış hem çok zormuş.
Sonra o ateş neydi? Hani bir ara gördüm ya, bir yeşillik gördüm. Bana işaret ettiler. Ya orada olacaksın ya orada olacaksın. Ama netleşmedi. Hatırladı. Namazlarını da çok ihmal ediyordu. İhmalkar bir Müslümandı. Allah'a inanıyordu. Peygamberine de inanıyordu. Kur'an'ı da çok seviyordu aslında ama ihmalkardı. E zaman zaman içki de içiyordu. Ağzından ne çıkar canım diyordu. Öyle diyordu. Sonra diyordu ki ileride tevbe ederim ben. E zaten tevbe fırsatı olmadı. Birdenbire geldi. Ne ümitleri, ne arzuları, ne istekleri, ne beklentileri vardı. Birdenbire geldi ölüm. Bir anda çöktü. Hesapları vardı, hesapsız gitti. Hayıflandı kendi kendine. Böyle olmayacaktı dedi. Ben böyle beklemiyordum dedi. Lakin beklediğim olmuyor ki. Beklenen olmuyor ki. Biraz sonra onu aldılar, götürüyorlardı. Beni nereye götürüyorlar? Beni nereye götürüyorsunuz diyecek oluyor ama konuşamıyordu bir türlü. Dili çözülmemiş. Sanki dilinin üzerinde tonlarca ağırlık var. Hareket edemiyor bir türlü. Dilini oynatamıyor. Bir konuşsa, e, bir konuşabilse nereye götürüyorsunuz beni diyebilse, onu aldılar, bir battaniyeye sardılar. Herhalde bir yere götürüyorlardır dedi. Omuzlarda mahallenin camisine gidiyordu. Gasilhaneye girdiler. Ölülerin yıkandığı yere. Hiç ölü yıkanırken görmemişti. Baktı şöyle, beni burada mı yıkayacaklar dedi. E bu taş çok soğuk. Üşürüm ben dedi. Sonra dedi ki ölüler üşümez ki. Sonra dedi ki ben büyük adamdım. Bu taşa yatacak adam mıyım? Ve taşa yatırdılar onu. Hoca efendi geldi, üzerine su döküyor. Sağdan sola onu çeviriyor. Hiç böyle şeylerle ilgilenmemişti. Ona ölüm hep uzak geliyordu sanki. Hiç ölmeyecekmiş zannediyordu, öyle sanıyordu. Hep öyle sandık ya değerli kardeşlerim ya. Hep öyle inandık ya. İflahımızı söktü ya bu düşünce. Bitirdi ya bizi. Kemirdi ya içimizi. Sağa sola çevirdiler onu. Dönen dolap gibi su döküyorlar. Karnının içindekileri boşaltıyorlar. Aslında gusül yaparken de çok dikkat etmezdi. Konuşacak oldu. Arkasının kuru kaldığını sandı. Konuşabilse diyecek ki hocam arkamı iyi yıkamadın. Allah'ın huzuruna iyi yıkanmamış mı gideceğim?
Suyu iyi bir dökebilse, konuşabilse bütün bunları söyleyecek. Konuşamıyor, dili çözülemiyor bir türlü. Bitti yıkama. Ben böyle mi yıkanacaktım? Beni böyle, ben böyle bir adam mıydım dedi. Etrafında binlerce insan vardı. Hani nerede dostlar? Nerede? Meğer beni bir hoca yıkayacakmış. Yanında iki yardımcısı. Hocanın sevgisine ve merhametine kaldım. Dostlar nerede? Evlatlarım nerede? Ya hepsi dışarıda kaldı. Çok şeyin faydası yokmuş ya dedi. Ben bir hesap hatası yaptım herhalde diyordu kendi kendine. Yıkandıktan sonra kefene sardılar. Kefenin ucunda ufak bir leke göründü. Hemen gözüne çarptı. Kendi kendine dedi ki, beni mezara böyle ucu biraz kirlenmiş olan kefenle mi sokacaksınız? Halbuki dünya hayatındayken elbisesine necaset bulaşmış bulaşmamış hiç önemsemezdi. Kendine dedi ki demek ölüler çok hassas olurlarmış dedi, hassaslarmış. Onu sardılar, başındaki ipliği sarınca ne yapıyorsunuz dedi. Sanki bir daha çıkmayacakmışım gibi sıkı sıkı sardınız. Çocuklarım beni görmeyecek. Kardeşlerim beni görmeyecek. Anam beni görmeyecek. Hanımım beni görmeyecek. Sonra dedi ki ya görseler ne olacak? Ne faydası var ki? Ne faydası var? Tereddütler içerisindeydi. Sımsıkı sardılar onu. Kefenin rengi beyazdı. Beyazca yaşamadım ama dedi ben hayatımda hep böyle karanlıklar içinde yaşadım. Meğer ne az secde etmişim. Baktı caminin yaşlı amcaları, onur yüzlü amcalar sırtladılar onu. Aldılar tabuta doğru götürüyorlardı. Kendi kendine dedi ki ben bu cemaatin, ben bu caminin cemaatiyle pek irtibatım da yoktu ama baksana sonunda onların bana faydası oldu. Bana onların faydası oldu. Ne nur amcalarmış bunlar. Ne güzel insanlarmış bunlar. Beni taşıdılar, tabuta koydular. Etrafına çocukları geldi, hanımı geldi. Herkes ağlıyordu. Herkes ağlıyordu. Durdu biraz. Başını kaldırdı, şöyle bakar oldu, bakıyordu. O görüyordu ama onların dediklerini duyuyordu. Lakin kendi sesini duyuramıyor bir türlü. Bir türlü sesini duyuramıyor. Ağlaşan çocuğunu kendi kendine dedi ki evladım ağlayacağına bir Fatiha oku bana. Ağlamanın faydası yok ki bana, bana ne yapabilirsiniz ki? Siz bana bir Fatiha gönderir misiniz bana? Sonra dedi ki yazık, Fatiha öğretmedim ki evladıma. Ben Kur'an öğretmedim ki evladıma.
İlgilenmedim ki hiç. Kızım, evladım, ağlamanın kıymeti yok, babana Fatiha oku. Babanın Fatiha'ya ihtiyacı var. Ağlamanın anlamı yok. Bugün bana ağlamayın. Ağlama yerine Fatiha gönderin. Bak kırık dökük amelimle gidiyorum. Yapayalnız. Keşke yapacak bir şey olsaydı. Yapacak bir şey yok. Dostlar toplandı oraya. Zaman zaman içerdi ya. Hani o dostlar da oradaydı. Zaman zaman kumar oynardı ya. Oradan gelen dostları da oradaydı. Herkes üzgündü hakikaten ama faydası yok. Baktı biraz kulak kabarttı. Etraftakilerine konuşuyorlar. Baktı ki dünyalık şeylerden bahsediyorlar. Biri, biri yeni araba almış, onu anlatıyor. Kızı kızacak oldu. Sonra dedi ki neden kızıyorsun? Sen de araba işinden bahsetmiyor muydun geçen cenazede? Konuşacak oldu, sesini duyuramadı. Diyecekti ki dostlar, bari yanı başımda bunları konuşmayın. Benim Fatiha'ya ihtiyacım var diyecek oluyor da diyemiyor, dili bir türlü çözülemiyor. Başkaları başka şeylerden bahsediyor. Herkes kendi aleminde. Birden bir sala ile irkildi. Müezzinin o lahuti sesinden güzelim bir sala. Şöyle bir baktı. Ben bu saladan dünyada pek hoşlanmıyordum aslında. Pek kıymet de vermiyordum ya, ne kadar güzelmiş bu sala. Ne kadar hoş bir şeymiş bu sala. İçim oynadı, içim rahatladı. Sıkıntılarım gitti. Sanki aklım başımda olaydı da dünyada yaşarken hep bu salayı dinleseydim. Keşke dedi, kızdı kendi kendine içinden. İçinden babasını geçirdi. Babacığım dedi, elimden tutmadın, beni camiye götürmedin, bana camiyi sevdirmedin ki hiç dedi. Bana namazı sevdirmedin ki hiç babacığım. Bak ne hale düştüm evladına. Evladına bak, halini gör. Sonra kızdı kendi kendine. Ya ben evladıma öğrettim mi ki? Öğretmedim. Ah dedi, ah. Yalvardı sağa sola bir şeyler görüyor. Meğer o gördükleri meleklermiş değerli kardeşlerim. Onlara dedi ki ne olur müsaade edin, çocuklarıma bir şeyler söyleyeyim. Dilim çözülüversin. Burası sağırlar alemidir. Dilsizler ve gözsüzler alemidir. Buraya gelen dönmez. Buraya gelen bir dahi konuşmaz. Lal ve kem kesilir. Bir fırsat verseniz dedi. Bir fırsat. Kaç ver, kaç fırsat verdik sana? Kaç fırsat verdik sana? Hayatın boyunca hep fırsatları teptin. Ama bana demediniz ki dedi. Demedik mi sana? Hayır, bana demediniz.
Deseydiniz bak ne tevbe istiğfar ederdim. Ben ne dönüş yapardım, öyle mi dediler. Sana dedik. E ben anlamadım ki acaba. Anladın ama işine gelmedi. Bir gün Hoca Efendi'yi dinlemedin mi? Ölüm var diyordu. Yaşlılar ölmez sadece, gençler de ölür. Gelinler de ölür. Damatlar, çocuklar da ölür. Ölümün sırası yaşı yok. Sırası gelen gider dememiş miydi? Dinlemedin. Kur'an demiyor muydu? Her nefis ölümü tadıcıdır. Duyuyordun ama dinlemiyordun. İşine gelmiyordu. Doğru dedi. Duyuyordum da işime gelmiyordu. Geçen, geçen dediler komşun Fatıma Hanım vefat etti. Hatırladın mı? Evet dedi. Ve hatta taziyesine bile gittim. Ya ne yaptın taziyede? Orada sustun, başını önüne eğdin, garip garip oturdun. Fatıma Hanım da senin gibi dolaşıyordu düne kadar ya. Sabah kahvaltısını hazırladıktan sonra aniden düşmüş o da. Tansiyon demişler. Onun vesilesi de oymuş. Bir bahaneye ölüme. Fatıma Hanım'ın yaşı kaçtı dediler. Dedi ki otuz sekiz. Bak sen Fatıma Hanım'dan daha çok yaşadın. Düşünmedin, ibret almadın. Fatıma Hanım'ın ölümü sana bir işaretti aslında. Ama sen anlamadın. Seni sarsıyordu ölüm, sarsılmak istemedin. Lakin sen ne kadar da cahildin. Sen ne kadar, sen anlamadın, anlamak istemedin. İşine gelmedi. Çünkü İslam, çünkü din senin egolarına, nefsinin arzularına müdahale ediyordu. Sen diyordun ki Allah bana karışmasın. Allah bana yedirsin, içirsin, yaratsın. Her şey benim için yaratsın ama bana karışmasın. Olur mu böyle pazarlık insanı yaratan? Yaratan senden ister, sen de yaratanı arz edersin. Doğrudur dedi, mazeretim yok. Ama bir kelime çocuklarıma bir kelime haykırsam, bir şey söyleyeyim çocuklarıma. Heyhat, heyhat! Buraya gelen konuşamaz. Buraya gelen sesini duyuramaz. Bir daha sen bütün fırsatları teptin. Yanlış yaptın, yanlış. Kadir geceleri geldi dinlemedin. Bilmek istemedin bir türlü. Berat geceleri geldi, sen eski alışkanlıklarına devam ettin. Ezan okundu, sanki ezan başkasına okunuyordu. Duymadın, dinlemedin, anlamadın. Heyhat, gayrı kapılar sürmeli. Giremezsin. Sustu, yapacak bir şey yok. Biraz sonra cenaze namazı için duruyorlardı. Hoca efendi tekbir aldı. Cenaze namazı kıldıkça namaz biraz daha uzasa, hoca biraz daha dua etse diyordu. Cemaat saf saf olmuştu. Her yaşta insanlar. Başında takke olan olmayan, sakal olan olmayan, gençlisi, genci yaşlısı, bileni bilmeyeni.
Herkes elini yummuş dua ediyordu. Namazı ne de çok sevmişti. Kendi kendine dedi ki eyvah, çocuğuma cenaze namazı kılmayı da öğretmedim. Bir baktı çocuğu da orada durmuş ama sağına soluna bakıyor. O da ne okuyacağını bilmiyor. Eli kafasında belki vuracak, ah kafam diyecek, hareket edemiyor. Sen çocuğuna cenaze namazı bile öğretmedin. Sen elli yaşına geldin, Sübhaneke'yi öğrenmedin. Sen elli yaşına geldin, Fatiha suresini ezberlemedin. Bütün vaktini dünyaya ayırdın, bütün vaktini dünyalıklara ayırdın. beş dakika ayırıp Fatiha'yı ezberlemedin. on beş dakika ayırıp çocuğuna cenaze namazını öğretmedin. Vakit namazlarının nasıl kılınacağını öğretmedin çocuğuna. Ah sen ah! Namaz bitti, hoca efendi geldi. Cemaat nasıl tanırdınız? İyi bilirdik dedi herkes. Kızdı, nerem iyi ki benim dedi. Nerem? Terazide hata yapardım. Terazide sahtekarlık yapardım. Tartarken, ölçerken, insanların parasını alırken alır, öderken geç öderdim. Yetim başı okşamadım. Hiçbir dula ekmek götürmedim. Benim nerem iyi ki? Şu alnım secdeye ne çok az değdi. Mübarek gecelerde bile içerdim. Kumar oynardım. Çoluk çocuğumun bütün rızkını sağda solda harcadım. Benim nerem iyi ki? Bari iyi demeyin. Allah rahmet etsin deyin. Sonra dedi ki iyi, iyi, iyi desinler. Hani kırk kişinin şehadeti önemli ya. Allah belki bana mağfiret eder. Allah belki beni bağışlar. Belki benim bu halime acır Mevla da beni affeder. Belki melekler bana dua eder. Allah'ım benim bu perişan halimi de görür, bana rahmet eder. Baktı kendi kendine dedi ki siz yine iyisiniz. Ben sizden çok uzaktım da ölüm günümde yanımdaydınız. Birdenbire havalandığını fark etti. Aldılar onu, götürüyorlardı. Nereye götürüyorsunuz? Bitti mi her şey böyle çabukça? Sırttan aldılar, arabaya koydular. Sağına soluna bakıyor, seyrediyor. Gözlerden perde kalktı onun için, görüyor artık o. Biraz sonra o lüzumsuz geçirdiği kumar attığı yerden geçti. İçeriye baktı, yine kumar oynuyorlar. Bağıracak oldu da bağıramadı. Dili çözülmedi. Ben de sizin gibi yapıyordum. Keşke bu vakitlerimi insanlar için bir şeyler yapabilseydim. Dinim için bir şeyler yapabilseydim. Bağıracak oldu, sesini duyuramıyordu. Neden sesim duyulmuyor dedi. Dediler ki bu alem imtihan alemi. Sesin duyulursa sır çözülür. Duyuramazsın sesini, sus, sükut et.
Sustu, insanlar alışverişte, herkes işinde. Bağıracak oldu, hey ben geçiyorum, beni tanımıyor musunuz? Ben büyük adam. Melekler dediler ki Allah'a yakın olan büyüktür. Sen bugün cenazesin. Övgülerinde, yergilerinde bir faydası yok. Allah'a yakınsan kurtardım bugün. Ya hala mı farkında değilsin? Hala mı anlamadın? Anladım lakin kavrayamadım. Yolculuk çok uzun sürdü, vakitte kısa. Kabre geldi, mezar kazılmıştı. Hafiften de yağmur çiseliyor. Her taraf çamur içerisinde. Şöyle bir baktı mezara, beni, bur- beni buraya mı gömecekler? Ben buraya mı gireceğim dedi. Ama ben karanlığı sevmem. Beni buraya koymaz, yok. Beni sever çocuklarım, eşim, hanımım, yakınlarım, arkadaşlarım beni sever, beni buraya koymazlar. Burada kurtlara, böceklere, yılanlara, çıyanlara yem etmezler beni. Hem ben burada nefes alamam. Kendi kendine konuşuyor, kimse duymuyor onu. Tabutun üstünü açtılar, yakaladılar kemerinden, indirdiler onu. Hoca efendi rıfkla, yumuşaklıkla indirin dedi. Sağına gelsin, yüzü kıbleye gelsin. Ben hiç hayatımda kıbleye döneyim diye bir şey düşünmedim. Demek ki böyle gerekiyormuş dedi. Biraz sonra evlatları orada, dostlar orada, herkes üzgündü. Aşağı indiler, onu kabrin içine koydular. Kirlendi dünyada iken ne kadar da düşkündü süsüne. Bıraktılar mezara. Bıraktılar mezara, başındaki örtüyü hafifçe açtılar. Bunlar dedi beni buraya bırakacaklar. Beni çıkarın deyip bağıracak oldu, konuşamadı. Sus dediler, bu alem konuşma alemi değil, hesap alemidir. Orada çok konuştun. Burada konuştuklarının karşılığını, güzelliklerinin karşılığını, kötüysen maalesef kötülüklerinin hesabını göreceksin. Öyle diyorlar. Çıktı herkes, baktı üzerine taşlar koyuyorlar. Yavaş yavaş güneşin ışığı kayboluyor toprak atıldıkça. Dış alemle bütün irtibatı kesiliyor, azalıyordu. Bağırıyordu. Ne yapıyorsunuz? Üzerime toprak mı atacaksınız? Beni tanımıyor musunuz dedi. Melekler dediler ki biz seni iyi tanıyoruz. Sustu biraz sonra toprak, toprak, toprak. Zifiri bir karanlık oldu içerisi. Hareket edecek mecali yoktu. Birdenbire fırlamak istedi, başını taşa çarptı. Bir baktı ki meğer yataktaymış. Yataktan düşmüş. Allah'ım dedi, bu rüya mıydı? Meğer ben rüya görmüşüm. Ama rüya ile beraber sabah ezan okunuyordu. Kan ter içerisinde kalmıştı. İliklerine kadar titrediğini hissetti. Allah'ım binlerce hamdolsun, rüyaymış bu, gerçek değilmiş.
Demek ki tevbe için vaktim var. Allah'a dönüş için imkanım var. Koştu birden abdest aldı, suyu dökündü, her tarafını yıkadı. Öyle bir hareket etti ki bütün hane ayağa kalktı. Dediler ki ne oluyor? Namaza gidiyorum dedi. Sabah namazını, Allah'a secdeye gidiyorum. Tevbeye gidiyorum dedi. Bir daha içki içmeyeceğim. Bir daha kumar oynamayacağım. Kimsenin malını çalmayacağım. Kimseye zulmetmeyeceğim. Allah'a gerçek manada kul olacağım. Bütün hayatımda insanlara iyilik yapacağım. Kötülük yapmayacağım. Öyle olacağım ki öldüğümde iyi bilirdik diyenler gerçekten iyi bilsinler. Farz edin ki siz de şimdi bir rüya gördünüz. Farz edin rüya gördünüz. Ve rüyadan uyandınız. Fırsatlar elinizde kardeşlerim. Fırsatlar elinizde, fırsatları kaçırmayın. Şu can tendeyse fırsatlar elimizde değerli kardeşler. Demek ki Allah'a dönüş için vaktimiz var. Demek ki tevbe için vaktimiz var. Demek ki yalvarmak, yakarmak için vaktimiz var. Demek ki dönüş yapmak için vaktimiz var değerli kardeşlerim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam iki cihanın güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun ehli beytinin, ashabının, onun nurlu ve onurlu yoluna gönül veren siz değerli gönül dostlarımızın, kardeşlerimizin üzerine olsun.